Anne kızından fakir komşusu ve onun iki oğlu için hazırladığı akşam yemeğini iptal etmesini istedi. Kalan hazırlıklarını tamamlamak üzere alışveriş merkezine gideceklerdi. Çünkü düğünleri yaklaşmıştı. Ama kızı bu yemeği vermekte ısrar ediyordu. Nitekim ona Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözünü hatırlattı. Sadaka Allah'ın öfkesini söndürür ve kötü ölümü bertaraf eder. Kız annesini ikna etti, misafirlerini ağırladı, karınlarını doyurdu, onları uğurladı. Akşam namazını kıldı ve ancak annesiyle alışveriş merkezine çıkabildiler. Anne ve kız alışveriş merkezinin ikinci katına çıktılar. Bu katta koltuk değnekleriyle duran yaşlı bir kadın asansöre binip alışveriş merkezinden çıkmak için yardım istiyordu. Anne bu kadına asansöre kadar eşlik edip dış kapıyı açması için kızını gönderdi. on beş dakika geçmesine rağmen kızı gelmemişti. Alışveriş merkezinde onu aramaya başladı ama bulamadı. İyice telaşlandı ve ardından da çığlık attı. Yanına güvenlik geldi, anne durumu anlattı, birlikte aramaya başladılar. Kapının önüne çıktıklarında bir de ne görsünler, kalabalık ve polisler. Kızı ise oturmuş ağlıyor ve konuşamıyordu. Annesi hemen ona sarılıp onu sakinleştirmeye çalıştı. Sonra anne yaşlı kadına bakınca onun polisler tarafından tutuklandığını gördü. Polise neler olduğunu sordu, polis durumu anlatmaya başladı. Kızınızın verilmiş sadakası varmış. Allah onu korudu. Bu yaşlı kadını uzun zamandır takip ediyoruz. Kızınız da asansörden inince çantasından bayıltıcı sprey çıkardı ve kızınıza sıktı. Bayılınca yanına gelenler oldu. Oyuna devam edip asansörde bayıldığını söyledi. Hatta arabaya götürmek için onlardan yardım istedi. Arabadaysa kızı iki adam bekliyordu ki bunlar kadın ticareti yapıyorlardı. Kızınızı arabaya bindirmeden önce bu suçlu kadını ve beraberindekileri tutukladık. Allah kızınızı bu çeteden kurtardı. Kız iyice kendine gelince Allah'a çokça şükretti. Annesi ise ona şöyle demekten kendini alamadı. Kızım sen bana bakma, sadaka vermeye devam et. Vallahi sadakanın meyvesini gözlerimle görmüş oldum dedi.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.